Merhaba Blender severler. Bu videomda sizlere mimari tasarımlarda sizlere yardımcı olabilecek bir eklentiyi tanıtacağım. Bu eklentimizin adı Archipack. Hemen dersimize geçelim. Küpümüze ihtiyaç duymuyoruz. Bunu siliyoruz. Edit'ten, düzenlemeden tercihlere geliyoruz. Burada add-ons yani eklentilere geliyoruz. Ardından burada şöyle bir A R C yazdığımız zaman çıkacaktır. İki tane mimari e, tasarım paketi vardır burada. Bir tanesi Archimesh, bir tanesi de Archipack. Şu an için ben Archipack'ten bahsetmek istiyorum. Hemen tıklıyoruz. Bunu aktif hale getiriyoruz. Bazen çift tıklama gerektirebiliyor. İlk tıklamada işe yaramayabiliyor. Açalım buraya. Burada bahsetmek istediğim yerler var. Özellikle küçük resimlerin render edilmesiyle ilgili bir düğmemiz var, uyarımız var. Buna mutlaka basalım. Buna bastığınız zaman şöyle küçük e, ön izleme pencerelerini size sağlar. Tıklamazsanız ön, ön izleme pencereleri boş olacağı için hatalar verecektir. Peki tıkladığınızda ne oluyor? Böyle alt alta yazılar çıkıyor. En altta e, bir imlecimiz yanıp sönene kadar bu devam eder. Biraz sabretmeniz lazım. bir iki dakikalık bir süreçtir. Dediğim gibi hani hatalarla karşılaşmamak için bunu mutlaka aktif hale getirin. Alt kısımda da bazı ön iz araçların e, ayarları, pencereleriyle ilgili e, değiştirmeniz gereken renkler, temalar vesaireler var. Bunlara şu an için girmiyorum. Varsayılan değerlerde kalsın. Şimdi burayı kapatabiliriz. Evet, gelin şimdi Archipack nesnelerini sahnemize ekleyelim. Bunun için e, normal mesh ekleme menüsünü kullanıyoruz. Alt kısımda sıralanmıştır. Şöyle bir bakalım neler var. Wall duvar var. Window pencere, door kapı, stair pencere, fence çit, truss. E, sözlüklere baktığım kadarıyla kiriş diyor. Tabi sizler hani e, tasarımlar, mimari tasarımlar yapanlar bunu daha iyi bilirsiniz. Ben araçları anlatıyorum. E, floor zemin, roof da e, çatı anlamına geliyor. Şimdi bir wall ekleyerek dersimize geçelim. Wall eklediğimiz zaman böyle bir şey çıkıyor karşımıza. iki metre genişliğinde, iki nokta yedi metre yüksekliğinde bir duvarımız var. Yine burada bir widget var. Bakın bunun iç kısma e, kenarlar belirlerken kullandığımız sol tarafta da var. E, burada tabii ki sadece buradaki araçları kullanmıyoruz. Neye basalım? Şurada Archipack e, araç kutumuz vardır. Burada da bakın e, hani part dediği burada parça, parçaları belirleyebiliyoruz. Adım açılarını, genişliği, yüksekliği belirleyebiliyoruz. Ancak buradaki araçlarla buradakiler biraz birbirinden farklı. Şimdi şuradaki e, aracın ucuna geldiğimizde sarı hale geliyor. Bunu değiştirebilirsiniz renklerini isterseniz. Bakın bunu uzattığımız zaman alt kısımda da bir tane araç kutumuz açılır. Burada ne diyor mesela? Kontrole basarsanız snap yapar. Yani ilişir, e, takılır. Nerelere? Şuradaki ızgaramızın her bir biriminin kenarlarına takılır. Yani bir şu uca bu uca deneyelim isterseniz. Bak kontrole basılı tutuyorum. Birim birim ilerlemekte.
Mesela şöyle altı metreye getirelim. Yükseklik de aynı şekilde e, ızgarada takılacaktır. Bunu tabii yan görünümden bakarsak çok daha iyi görürüz. Örneğin üçe gelelim. Şöyle üç ile bir sağ görünümden bakalım. Burada tabii widget'ı göremiyorum. Şuradan bakarsak daha iyi olur. Evet. Burada kontrole bir basalım. Daha küçük bir şekilde gösteriyor. Bakın yaklaşmak lazım gerçi. Çok daha küçük hesaplıyor. üç metreye çıkartalım. Şimdi bakalım başka neler yapıyoruz. Şurada parça ekliyoruz. Buradan da parts bölümünde de ekleyebiliyoruz. Buradaki okun ne yaptığına bir bakalım. Bu da duvarın kalınlığıymış. Yine aynı şekilde kontrole bastığımız zaman, shift'e bastığımız zaman da çok hassas değerler veriyor. Küsuratlı değerler veriyor. Sağ tıklamayla da E S C ile de buradan çıkabiliyoruz. Mesela böyle bir kalın bir duvarımız olsun. Şöyle bunu belirlemiş olduk. Bakalım burada parts diyor. Parts parçalar. Buna tıkladığımızda ikinci bir parça ekliyor. Aşağıda bakın bölüm birin, bölüm ikinin parçaları var. Misal bunu da birazcık uzatalım. Örneğin yeni bir parça ekleyelim. Bunu da tekrardan uzatabiliriz biraz şöyle. Tabi tepe görünümünden de bunu halledebilirsiniz. Genelde mimari tasarımlar yapanlar tepe görünümünden bunlara bakıyor. Örneğin biraz daha uzatabilir miyiz? Uzatabiliriz. Şöyle. Burada şöyle yapalım isterseniz. Part üçte mesela düz demiş. Curve ekleyebilirsiniz. Curve eklediğiniz zaman kıvrımlı bir hale getiriyorsunuz. Tasarımlarınızda bazen kıvrımlı bölgeler olmasını istersiniz. Bunu da bu şekilde belirleyebilirsiniz. Şuraya tıkladığınız zaman bakın bu açıyı da buradan belirleyebilmek mümkündür. İstediğiniz yere alabilmeniz mümkündür. Ayrıca bir bakalım şurada doksan yazan bir yerimiz var. E, neredeydi? Evet, doksan. Burada da zannedersem yine açı belirleyebiliyoruz. Yine bir tane daha bir part ekleyelim. Bu da bu sefer buraya geldi. Bunun da genişliğini şuraya alırız. Ben tekrardan yeni bir part ekleriz. Ve bu en son eklemiş olduğumuz partı curved yaparız. Tasarımlar bu şekilde devam eder gider. Genişlik ayarı var. İç kısma doğru genişliği veriyor. Yükseklik var. Yüksekliği yine buradan belirleyebiliyorsunuz. Flip seçeneği var. Tersine çevirme. Tepe görünümünden bakarak bir görelim. Birazcık daha geniş bir hale getiriyor. Araçları yer değiştiriyor zannedersem.
E, offset var. Offset yine böyle bakın iç kısımdan, merkezden dışarıya doğru bir çap genişlemesine yol açıyor. Close dediğinde de kapatabiliyoruz. Tabi uygun bir açı belirlememiz lazım ki kapatma işlemi tam anlamıyla gerçekleşsin. Burada ben bunu hani iç kısmı aldığım için kapatmayı haliyle orayla ilişkili yapacaktır. İç kısımla ilişkili. Burayı acaba geriye alamıyor muyum? Şuraya bir tıklayalım. Burayı kapattı. Belki açıyı belirleyerek yapabiliriz. Dersi çok fazla uzatmak istemiyorum. Dediğim gibi sizler kurcalarsınız. Ben araçlardan şöyle genel itibariyle bahsetmek istiyorum. Reverse dediği de tersine çevirme. Yine zannedersem araçları tersine çeviriyor. Fit roof, çatı eklediğimiz zaman muhtemelen çatıyı uyumlu hale getir seçeneği. Evet, manipulate dediğimiz zaman da araçları üzerinden kaldırıyor. Tekrar aktif hale getirdiğimizde araçları gösteriyor. Buradan üzerinde birçok kalabalık aracı gizlemek isterseniz bunu kullanabilirsiniz. Şimdi bunu silelim. Yeni nesneler ekleyelim. Bakalım şöyle ne varmış? Window varmış. Evet, bakın burada küçük resimler oluşmuş durumda. Eğer siz daha önce e, o render bölümünde render etmezseniz bu pencereler görüntülenmiyor. Yani küçük resimler daha doğrusu görüntülenmiyor. O yüzden hatalar olabiliyor. Ben burada şöyle bir tane bir pencere üzerinden yola çıkacağım. Çünkü video oldukça uzun olur. Aksi halde hepsinden bahsedemem. Zaten her bir pencerenin kendine has özellikleri değiştirilerek bunlara ulaşılmış. Pencere ekleyelim. Buna biraz yaklaşalım. Yine bakın bunun da araçları var. Genişliğini belirleyebiliyoruz. Yüksekliğini belirleyebiliyoruz. Alt kısmı alabiliyoruz. Şimdi burada bakalım hemen sağ tarafta genişlik var. Haliyle e, derinlik var. Alt kısımdaki eşik bölümünün arttığını görüyorsunuz. Yükseklik var. Kendi içinde yükseklik. Altitude zeminden, yerden yüksekliği. Bakın şöyle yukarı aşağı alabiliyoruz. Offset değeri var. Yine öne doğru alabiliyoruz. Bakın şuradan bakarsak çok daha iyi açıyı görebiliriz. Adımlar diye bir yer var. Bunda zannedersem iç kısımla ilgili şöyle çerçeve görünümünden bakarsak bazı detayları görebiliriz. İçeride bazı ayarlamalar yapıyor. Tam olarak keşfedemedim. Şuradan solid'i alalım. Çap dediği bakın kenarlarda böyle e, çapta değişiklikler yapıyor. Komponent var. Bileş, bileşenler. E, camı dahil et, etme. E, camın genişliği ile ilgili. Bu ayarlar genelde shift'e basılı tutarak yaparsanız çok daha hassas yapacaktır. Derinlikle ilgili camın genişliği. Bakın iç kısma doğru daha doğrusu derinliği.
Bakalım yine altitude, e, zeminden yüksekliği. E, out tablet, bunu kaldırabilirsiniz. In tablet, bunu kaldırabilirsiniz. Ön taraftaki. Tabii mimari terimlere çok hakim değilim. Bu noktada e, anlayış, anlayışla karşılamanızı isterim sizden. Rows bu bölümde yine diziler, sıralar, bunu ekliyoruz. Aktif hale getirelim. Belki onlarla ilgilidir. Bakın out frame'i de yine düzenleyebiliyorsunuz. Oldukça kapsamlı. Kenar, offset, e, blind dediği yer var. Bakın üst tarafta bu sefer bunu oluşturuyor. Yine bununla da ilgili derinlikler ve yükseklikler belirleyebiliyorsunuz. E, paneller artırılabiliyor iç kısımda. Bakın panellerin yüksekliği ve alçaklığı belirlenebiliyor. İsterseniz şu blind bölümünü kapatalım. Gözümüzü alabiliyor. Şimdi materyal bölümü var. Burada portal bölümü var. Zannedersem içten görme ile ilgili. E, tam olarak bunlarla ilgili, bu araçla ilgili dediğim gibi e, yeni yeni bilgiler keşfettikçe sizlerle paylaşırım. Şu anda temel bilgiler veriyorum. Bakalım bunlar var. Handle var. Gözümüzden kaçmış. Burada hani kulpu vardır. Bununla ilgili şu manipulate'i bir kaldırıp tekrardan mesela bir cam ekleyelim. Şurada penceremizi ekleyelim. Oradan gösterelim. Handle dediği şudur. Bunu kaldırabiliyorsunuz isterseniz. Neredeydi o? Komponentler içerisinde olması lazım. Evet. İsterseniz kulpunu da kaldırabilirsiniz. Şurada e, sütun var. Fixed dediği sabit. Bakın ufak tefek değişiklikler yapmakta. Outside yine dışını belirleyebiliyorsunuz. Dış hatlarını. Evet, şimdi yeni bir nesne ekleyelim bakalım. E, pencerelerin diğerlerinden de hani dediğim gibi örnekler var. Sizler bakarsınız. Çok uzun olmasını istemiyorum. Birçok pencere modeli var burada belirlenmiş. Hatta yuvarlak pencere bile var. Her birinin de kendine has burada benzer terimlerde ayarları var. Bu terimleri kullanabilirsiniz. Benim kullandığım terimlerle aynı e, araçlar zaten. Çok rahat bir şekilde buradaki araçları, pencereleri düzenleyebilirsiniz. Bunu da bir silelim. Ardından ne varmış bir bakalım. Door, kapı var. Üç tane kapı çeşidi var. Şöyle basit bir şekilde bir tanesinden bahsedeyim. Bakın yine genişlik var. Kontrole basarsak ızgaraya dayalı bir halde yaparız. E bakın yukarıya doğru genişletebiliriz. Burada da aynı terimler var. Genişlik, derinlik, yükseklik, offset değerleri. E, direction demiş, yön demiş. Bir bakalım şöyle yöne.
Yönü şu an için pek bir işlem yapmadı. E, paneller var. Panellerde şu an bir tane gözüküyor. Evet. Bunu indirdik bakın. İki tane panel olabiliyor içinde. Demek ki genişliğe göre değişebiliyor. Yine derinlik var. Dışarıya doğru çıkartabiliriz. Şu şekilde yandan baktığımız zaman bakın. Frame, çerçevenin genişliği ve derinliği. Ayrıca burada model seçeneği var. Regular bire üç, ikiye üç, iki üç seçenekleri var. Regular seçeneği var. Bottom alt kısımdır. Alt kısmı biraz yukarıya doğru çıkartıyoruz. Aradaki boşlukları şuraya yaklaştığımız zaman şöyle isterseniz burada bir cavity'yi aktif hale getirelim. Screen'i both'a getirelim. Belki gölgeyi de açabiliriz ama gölgeye gerek yok. Birazcık daha modellerimizi burada daha iyi görüntüleyebiliriz. Bakın boşluklar çok daha iyi bir şekilde artık görüyoruz. Boşluklar da aralarını açıp kapatıyor. Border var, sınır var. Bevel içlerine kenar eğimi ekliyor. Bir diğer kapı seçeneğine bakalım. Şuradan silelim. Şöyle bir bakalım. Door'da evet geniş kapımız var. Bunu da sizler böyle düzenleyebilirsiniz. Hemen hemen dediğim gibi benzer terimler var. Farklı değil. E, ayrıca bir bakalım. Stair var, merdivenler var. Basit bir merdivenden başlayalım mesela. Merdivenin genişliğini buradan artırabilirsiniz. Bakın ucuna geliyoruz. Şöyle genişliğini artırabiliyoruz. Yine kontrole basarsak yan tarafta yine genişliğini artırıp azaltabiliyoruz. Yüksekliğini artırıp azaltabiliyoruz. Kalınlık verebiliyoruz. Özellikle alt kısımda. Offset seçeneğimiz var. Kaydırabiliyoruz. Part'ta e, seçenekler var. Bunu diğerlerinde örneklendireceğim. Çünkü burada curved seçeneği var. Bu da çok uyumlu değil. E, angle açı. E, tabi burada bazı araçlar çok gereksizmiş gibi gözüküyor. Çünkü merdiven türüne göre buradaki araçları kullanabiliyoruz. Going seçeneği var. Bu güzel bakın. Merdivendeki basamak sayısını artırıp azaltabiliyoruz. Böyle ilginç tasarımlarda da yani tasarımlarda yapabilirsiniz. E, tek hale geliyor. Tabi bunu istemeyiz. Fazla bir şekilde de artırdığımızda da bunu görüyoruz. Yine yükseklik var. Bakalım şöyle. Alt kısımda özellikle. Oblik denilen bir seçenek var. Düz seçenek var. Bunlar da zannedersem bu parmaklıklar ile ilgili kapatıp açabiliyoruz. Bakın aralarını.
Bunları da isterseniz tamamen kapatabilirsiniz. Şurada da stair style var. Merdivenin türü değiştirebilirsiniz. Ne alalım mesela? Şunu alalım. Şöyle yakınlaşalım bakın. Böyle döner bir merdivenimiz var. Yine genişliği, yüksekliği, kalınlığı belirlemek mümkün. Burada straight yaparsak düz hale getiriyor kenarları. Kıvrımlı bir halden ziyade. Açılarını belirleyebiliyoruz. Belli yerlerde. Tabi bu zannedersem kenarlarla ilgili, parmaklıklarla ilgili. Burayı genişletebilirsiniz. Bakın çok geniş bir ev olduğunu düşünün. Ve tepe görünümünden radius'ı, çapı artırabilirsiniz. Bakalım başkaca. Going yine basamak sayısını artırıp azaltabilmek mümkün. Alt kısımlarla ilgili bakın noising bölümü. Oblique alabiliyoruz. Straight alabiliyoruz. Yine belli başlı içerikleri de kaldırabilirsiniz. Böyle bir şey yaparsınız. Yukarıya alırsınız, aşağıya alırsınız. İlle de mimari tasarım olmasına gerek yok. Çok ilginç bir e, hani kısa film çekersiniz. Örneğin rüyalar alemi olabilir. Orada böyle tuhaf bir merdiven üzerinde yürüyorsunuzdur. Tamamen hayal gücünüzle sınırlı diyebilirim. Straight dediğiniz zaman bakın iç kısımları da tekrardan aktif hale getirdiğimizde bakalım şunları. Bakın birçok elementi aslında gizlemiş. Hepsini aktif hale getirelim. Bakın böyle bir görüntüye ulaştık. Şatolardaki merdivenlere benzemiş oldu. Closed demiş. Full height, e, tam yükseklik. Böyle burada da bazı ayarlar var Steps bölümünde. Open'da da açık. Alt kısımları da tamamen açabiliyorsunuz. Gayet güzel özellikleri var. Evet, bir de şu merdivenimize bakalım. Bu da böyle bir merdiven. Şurayı örneğin full height deriz. Ee, oblique'ye getiririz. Straight de gerçi. Adımlar bölümünde de curved deriz. Kenarları kıvrımlı hale getiririz. Biraz kurcalamakla ilgili. Evet, diğer seçeneklerimize bir bakalım. E, stair'den sonra fence, çitler var. Bu oldukça basit. Mesela oyunlarınıza böyle çitler eklemek istiyorsunuzdur. Böyle bir çit var. Başka ne varmış? Metal tasarımda bir çit var. Burada arasındaki boşlukları e, spacing dediği artırıp azaltabiliyorsunuz. E, genişliğini artırıp azaltabiliyorsunuz. Buna birazcık şöyle yakınlaşalım bakalım. Şurada. Length demiş, uzunluk. Bakın yükseklik.
E, altitude yerden yüksekliği, offset değeri. E, paneller var. Panelleri aktif hale getirebiliyoruz. Tabii ben burada merdiveni bozdum. Ve tekrardan merdiveni bir değiştirelim. Şöyle metale alalım. Ve alt kısımda ayarlara tekrardan bir bakalım. Panellerle ilgili yükseklik, alçaklık. E, rail demiş. Bakın bu aşağı kısımda yüksekliği, yerden yüksekliği, bunları da belirleyebilmek mümkün. Rail bir, Rail iki. Birisi üst taraftaki ile ilgili, birisi alt taraftaki ile ilgili. Yani birçok seçenek var. İsterseniz bunları tabii kaldırabilirsiniz. Enable diyor bakın açtığınız zaman. Burada zannedersem materyallerle ilgili bilgiler var. Metal, glass. Başkaca e, ne yapabiliriz? Bunu bir silelim. Bakalım ne ekleyeceğiz? E, truss var. Truss nasıl telaffuz ediliyor? Dediğim gibi kiriş gibi okudum. Bunu ekleyebiliriz. Burada da bazı ayarları varmış. Auto Manipulate. Yüksekliğini belirleyebiliyoruz. Segmentlerini belirleyebiliyoruz. Şu anda altıya almış. Zannedersem iç kısmındaki çözünürlüğü ile ilgili. Master segment ve segmentler böyle artırabiliyoruz. Yukarıya ve aşağıya. Bunun başka bir türü yok. Sadece bu var. Şurada type gerçi demiş. Bunları da değiştirebilirsiniz. Evet, sonrasında ne varmış? Floor, zemin var. Oldukça basit. Hani üzerinde çok fazla durmak istemiyorum. Şöyle zeminin de kendisine ait yine e, araçları var. E, eğer random demiş burada, bakın mesela e, rastgele kalınlık. Rastgele kalınlık eklerseniz yüzeyinde değişiklikler olabiliyor. Yine bakın üzerinde oynamalar yapabiliyorsunuz. Genişliğiyle aralarındaki boşluğu belirleyebiliyorsunuz. Add grout demiş. Mesela bunu kaldırıp tekrardan aktif hale getirebilirsiniz. Bevel, kenar eğimleri. Yani daha sert oluyor bunu kaldırdığımız zaman. Buradan yine yukarıda floor preset'ten bakalım. Birçok boards demiş. Yüzeyleri değişiyor. Hemen hemen ayarları zaten aynı. Onlara bakarsınız. Evet arkadaşlar, şöyle son olarak bir roof'a bakalım. Çatılar, çatı türleri var burada birçok. Örneğin bunların da kendisine göre yine ayarları var. Yerden yüksekliğini belirleyebiliyoruz. Çatının kenarlarıyla bakın sağ kenarını, sol kenarını, genişliğini ayarlayabiliyorsunuz.
Parçalarla ilgili yine detaylı ayarlar var. Aslında e, buradaki eklentileri birçok parçaya bölmek lazım. Aksi halde gerçekten videolar çok uzun tutabilir, e, sürebilir. Ben de yüzeysel geçiyorum. E, çünkü birçok eklenti var e, ve birçok eklentiyi de böyle dallarına, e, parçalarına bölerek anlatmak da istemiyorum. Bakalım, covering var. Üzerlerini kapatıp açabiliyoruz. Hip var. Burada artık bazı e, terimler, benim bahsettiğim burada yüksekliktir, genişliktir. Bunlar zaten birçoğunda e, aynı anlamda. Bilemediğiniz terimleri bazı teknik sözlüklerden bakabilirsiniz ki zaten hani mimari e, tasarımlar yapanlar bunları İngilizce terimleriyle de olsa biliyordur. Ben hani bu noktada mimari tasarımlara yeni başlayanlar veya böyle bir ev tasarlayıp da e, ölçeklendirmesini e, tam anlamıyla yapmak isteyenlere hitap ediyorum. Yoksa haddime değildir mimari tasarım yapanlara e, bir şeyler öğretmeye çalışmak. Ve varsa hatalarım da e, yorumlar bölümünde bunlardan bahsederseniz sevinirim. Çünkü ben araçları tanıtıyorum. Çok fazla bilgi sahibi değilim. Ve burada başkaca bir bakalım. Birçok çatı türümüz var. Değiştirebilirsiniz buradan. E, şöyle Roman var örneğin. Gayet güzel. Bunları da yine buradaki widgetlardan, araçlardan veya buradaki menüdeki araçlardan e, değiştirebilmek, düzenleyebilmek mümkündür. Evet arkadaşlar, böylece Archipack isimli eklentiyi tanımış olduk. Sonraki Blender eklentileri derslerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın diyorum.